Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kolektife niyet ediyoruz. İzleyen bütün arkadaşlarım lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin arkadaşlar. Uymayanları da evrene gönderiyorsunuz. E, lütfen falımızı bütünüyle hayrınıza kabul edin. Falımızdan abone olan arkadaşlarım e, faydalanacak. E, İnşallah uyumlanacaksınız arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Dilekler tutulsun, niyetler yapılsın. Şimdiden yorum atan, destek olan, beğenen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım niyetinize hemen fincanımızı açıyoruz. Şöyle gösterelim. Şu fincanımızın içi şöyle sizler de görün. Böyle burada tuhaf bir döngü var arkadaşlar. Yani bir taraftan e, o yuvarlak dönerken, bir taraftan mutlu olurken hemen böyle birkaç saat içerisinde hüzünlenebiliyorsunuz bu aralar. Yani peş peşe aldığınız hem sevindirici hem de üzüntü haberleriniz mevcut. Ve bunları da e, şu on on beş gün içinde almaya devam edeceksiniz. Yani bir taraftan üzülürken bir taraftan sevineceksiniz. Bir taraftan e, çok mutlu olduğunuz zamanda bir taraftan kanatlarınızın kırıldığını hissedeceksiniz. Ama dediğim gibi e, bu bir süreç. on on beş gün bu şekilde e, bu döngü devam edecek. E, ondan sonrası zaten hep bir mücadele. Yani bu mücadeleler hayatımızda zaten e, bitmiyor arkadaşlarım. Aklınızdaki kişinin meşguliyeti e, sizi fazlasıyla üzmekte. Ya size az zaman ayırıyor, ya size istediğiniz değeri vermiyor, kıymeti değeri vermiyor. Yani buna bağlı durumdan karşı, karşınızdaki kişiden şikayetçisiniz. E, onu döndürmeye çalışıyorsunuz, onu istediğiniz kalıba sokmaya çalışıyorsunuz. Bir türlü olmuyor. Sanki o sizi istediği şekle sokuyormuş gibi. E, ve bu aranızdaki bağları gerginleştiriyor, geriyor. Yani ansızın böyle patlayacak bir bomba gibisiniz ona karşı. O da bunu tabii ki anlıyor. Muhakkak ki anlıyor. Ama demek ki e, onun da hayat yaşayış tarzı bu. E, nasıl o kendinizi değiştirmek istemiyorsanız o da belki kendini değiştirmek istemiyordur. E, burada ikili ilişkilerinizde gergin e, zamanlar, gergin konuşmalar sizleri bekliyor arkadaşlarım. Evli olan arkadaşlarım gerçekten evliliğinizin üzerinde e, belki evlendiğiniz günden bu yana e, bitmek bilmeyen bir kara bulut var.
Belki sizin aranızda ufak tefek problemler var ama dış etkenler, dışarıdan müdahale evliliğinizin ilk gününden beri sizi aşırı zorlamış ve zorlamaya da devam ediyor ne yazık ki. E, ve bunu konuşarak artık aşamayacağınızı anlamışsınız. Yani konuşarak bir yere varamıyorsunuz. E, bu yüzden de birkaç defa ayrılık kararı bile aldınız ama e, sevginiz daha ağır basmış. Ama evliliğinizdeki e, bu sıkıntılarla baş etmek zorundasınız. Yani madem ki bu noktaya geldiniz, bu zamana geldiniz, bunlarla baş etmek zorundasınız. Yani kimseye de papuç bırakmamanız gerekiyor. E, eğer seviyorsanız mücadelenizi sonuna kadar yapmanız gerekiyor. Şimdi burada e, bir çift kanat. E, ama e, şöyle söyleyeyim, birisi yukarı bakarken birisi aşağı bakıyor arkadaşlar. Yani e, siz hem şu anda bulunduğunuz ortamda kalmak hem de gitmek istiyorsunuz. Yani demek ki sizin bugünlerde duygu geçişleriniz çok yoğun. Yani ne hissettiğinizi, ne düşündüğünüzü e, asla kestiremiyorsunuz. Bir tarafınız otur oturduğun yerde diyor, bir tarafınız kalk git diyor, yoluna bak diyor. E, o yüzden e, böyle gözleriniz iri iri açık. Yani özellikle son günlerde zaten birden fazla haber almışsınız. E, mümkün değil demişsiniz. Hani olmaz, çok şaşırmışsınız. Gözleriniz böyle iri iri açılmış. Yani e, bugünlerde zaten bu haberlere açık olun. Yani çok şaşırtıcı haberler de alabilirsiniz peş peşe arkadaşlarım. Özellikle çok yakın bir arkadaşınızın kardeşidir, gelinidir e, ya da artık ablasıdır, kardeşidir, bilemiyorum. E, bu kişiden bir hamilelik haberi var ama bu beklenen bir hamilelik değil. E, şöyle söyleyeyim, uzun zamandan beri e, hamile kalmayı planlayan, e, belki de bir tedavi sürecinden geçmiştir, olmamıştır. E, kendiliğinden olabilecek olan bir şey ama çok yakın arkadaşınızın e, kan bağı olan birisi. Yani gelin de olabilir, kardeş de olabilir, ablası da olabilir. E, böyle bir haber alacaksınız, sevineceksiniz. Yani bir nebze olsun buna sevineceksiniz. Böyle burada orta boylarda eteği böyle zil çalan birisi var. Çok güzel çıkmış. Eteği gerçekten zil çalıyor. Yani ben bunun otuz beş ve elli yaş arası bir bayan olduğunu düşünüyorum. Orta boylarda, hafif kilolu. Ee, gerçekten e, resmen o etek havalanmış da havalara uçuyormuş gibi. Ee, şöyle söyleyeyim, belki e, bir çalışma planınız vardı. Ee, uzun zamandan beri bu çalışmaya izin çıkmıyordu ya da kendinize göre bir iş bulamıyordunuz. Ama e, sizinle alakalı çok güzel bir gelişme yaşanacak. Tamamen e, sizin kendinize ait olan bir haber. E, ve bu iş sonrası e, kendinize geleceksiniz. Yani ayaklarınızın üzerinde durabilmek, kendi paranızı kazanabilmek e, sizi kendinize getirecek. E, ve mücadele aslında şimdi başlayacak sizler için. E, sizi kendinize getirdikten sonra da e, bakış açınız da değişecek. En önemlisi bu. Çünkü e, güçlendiğinizi hissedeceksiniz sevgili bayan takipçilerim. Yaşınız kaç olursa olsun.
Yani e, hasta bakımı olur, e, temizlik olur. Yani nice arkadaşlarım var, ailesi var. E, temizlikle yani ev alanları bile biliyorum arkadaşlar. O, o derece söyleyeyim. E, ve inşallah e, şu anda ev almayı planlayan ya da e, ev sahibiyle problem yaşayan arkadaşlarım, hiç kendinizi sıkmayın. Gerçekten kul sıkışmadan Hızır yetişmiyor. Size başka bir kapı, çok güzel bir kapı var. Yani bu açılacak olan kapı bir daha kapanmayacak arkadaşlar. Tamamen bu evle alakalı. Belki de şu anda gerçekten büyük bir sıkıntı yaşıyorsunuz evlerle alakalı. İnşallah ki bu da değişecek. Burada bir e, yılan ama bembeyaz çıkmış. Yani işlerinizin yılan gibi kayacağı ya da işlerinizin hızlı bir şekilde ilerleyeceği. E, tabii ki şöyle etrafınıza baktığımda herkesin bir sıkıntısı var. Herkesin mevcut bir sıkıntısı var. Yani siz onları dinlerken inanın kendi sıkıntınızı unutuyorsunuz ve kendi sıkıntınızdan utanıyorsunuz. Benim gibi. Ben de aynı şekilde. E, bu da ince düşündüğümüz için, hassas olduğumuz için, merhametli olduğumuz için diye düşünüyorum. Etrafınızda birden fazla kişinin e, birden fazla sorunları var ne yazık ki. Dediğim gibi burada e, yani yirmi beş otuz beş yaş arası genç bir erkek var. Sevdiği kişiye ulaşamamaktan çok şikayetçi. Yani o sevdiği kişiyle artık ciddi adımlar atmak istiyor. Fakat bu genç erkek ciddi adımlar atmaya başladığı andan itibaren sanki e, karşısındaki bayan kaçıyormuş gibi. Yani ya evlilik yapmak istemiyor e, ya erken olduğunu gerçekten belki sevmiyordur. Belki daha çok yeni bir ilişkidir. Yani tabii ki bilemeyiz yaşadıklarını. Ama bu erkek baştan beri aynı ciddiyetle devam ediyor. Yani ciddi birisi aslında. Ama e, bayan e, daha belli bir süre böyle kaçmaya devam edecek. Belki de karşısındaki erkeği deniyordur. Yani bilemeyiz tabii ki. E, ama bu kişi sevdiği kişiyle olabilecek arkadaşlar. Yani olamayacak diye bir şey yok. Olabilecek. E, bu onun arkasında durduğu sürece, devam ettiği sürece biraz da inatçılığı varsa eğer, inadıyla birlikte e, inşallah ki sevdiği kişiyle yan yana olacaktır bir gün. Ama çok uzun sürmeyecek. Yani öyle bir sene, iki sene, üç sene, beş sene yok. Daha yakın bir süre arkadaşlar. <clears throat> Adında ya da soyadında C harfi olan arkadaşlarım. Ceylan'ın C'si adınızda ya da soyadınızda varsa. Belki de e, bu Temmuz e, ayı sizin ayınız. Bakın bu Temmuz girer girmez Temmuz'da çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Belki Temmuz, Ağustos. Ama Eylül'de değil. Yani şu iki ayda Temmuz, Ağustos'ta. Belki istediğiniz, beklediğiniz e, ya da özlem duyduğunuz kişilere karşı, e, kişilere karşı özellikle e, sizin ayınız olabilir. Özellikle adında C harfi olan ya da soyadında C harfi olan arkadaşlarım, bu iki ay bence sizin ayınız olabilir. Burada temin tuhaf bir döngüden bahsetmiştim zaten, biliyorsunuz ki. Şimdi bu tuhaf döngü O döngünün içinde çaprazlar var arkadaşlar. Yani e, birisi sizin gözünüzde artık o çarpıyı yemiş. Ne yaparsa yapsın bu durumu sizin gözünüzde değiştiremez. Yani bir üst noktaya çıkartamaz ya da bunu artıya çeviremez. O çarpıyı yemiş. Ama her seferinde aynı kişiye kanmaktan pişmanlık duyuyorsunuz. Yani bu kişi ne yapıyor ediyor? Sizi bir şekilde alttan girip üstten çıkıp e, kandırıyormuş gibi geldi. Kendisine ikna ediyor gibi geldi. E, ve bu kişi çok akıllı, konuşmasını iyi becerebilen ve karşısındaki insanı ikna edebilen kabiliyete sahip arkadaşlar. E, o yüzden bu kişinin artık böyle konuşmalarına müsaade etmeyin ve sizi aldatmasına, kandırmasına müsaade etmeyin. Çünkü yani hani can çıkar huy çıkmaz diyorlar ya arkadaşlar. Gerçekten de öyle. Can çıkıyor, huy çıkmıyor. Devam ediyor. Doğduğumuz andan öldüğümüz güne kadar devam edecek. Bunu e, hiçbir şey değiştiremez inanın. Hadi bakalım. Tabağımız tabağımız. Allah'ım bize neler yumurtlayacak acaba? Uzun zamandan beri yumurtlamıyordu. İnşallah güzel şeyler söyler bize. Güzel şeyler yumurtlar. Hadi bakalım. Vallahi böyle sanki şey katmer katmer olmuş da e, yalnız bakın bu gelecek olan yüklü bir parayı göstermekle birlikte elinizden çıkacak olan yüklü bir parayı da gösteriyor, işaret ediyor olabilir arkadaşlarım. İlk başta bunu söyleyeyim. Yani zaten sizden yüksek para neden çıkar? Ya çok büyük bir borcunuz vardır ya da bir şey alacaksınızdır. Bundan bu iki sebepten dolayı çıkar. E, tabii ki hiç kimseye bu kadar yüklü borç para vermezsiniz. Yani vermemeniz gerekiyor. Çünkü bunun geriye dönmeyeceğini bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu iki. E, ve eğer bir hanenin içine böyle bir para girecekse de bunun yeri vardır. Yani yeri hazırlanmıştır. E, çünkü e, şimdi etrafınızda şu on parmağa geçmeyecek insanlar var. Ama bu paranın varlığıyla birlikte e, belki yüz kişiden oluşacak etrafınızdaki insanlar. Yani herkesin ister istemez maddiyata bağlı bir çıkar, e, bir çıkarı oluyor arkadaşlarım. O yüzden inşallah e, kıymetini bilirsiniz. İnşallah Allah etrafınıza hep böyle iyi insanları getirir. Hepinizi seviyorum. Lütfen desteklerinizi ihmal etmeyin arkadaşlarım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın.